Hey, Tapasya nerede? Seninle olduğunu düşünüyordum ben.
Benimle gelecekti. Ah, ama nereye gittiğini bilmiyorum. Acaba nereye gitmiş olabilir ki?
<gasps> Benim Tapasya biti hanım.
Seni korkuttum.
Aha, evet, çok korktum.
Baksana, büyük teyzem bana ne verdi?
<laughs> Evet, evet. Bu çok güzel. Tıpkı Tapasyam gibi.
Evet, yemekte ne var?
Bir sürü bir şey var kızım. Şimdi sen içeri geç. Damini nerede?
Biraz önce mutfaktaydı. Gidip bakayım, oradadır herhalde.
Önce işe alıyoruz, sonra arayıp duruyoruz. Yavrum bunu bana ver, sen süt iç. Geldin mi? Tapasya kızım. Bu Damini. Bundan sonra seninle o ilgilenecek.
Ne zaman geldi?
2 gün önce. Ne oldu?
Daha önce onunla hiç karşılaşmamıştım.
<laughs>
Oyuncak bebeğim için ev yapmayı biliyor musun?
Efendim?
Efendim mi? Yani evet mi hayır mı?
<laughs> Evet, biliyorum.
Bebeğin saçlarını taramayı biliyor musun?
Evet, onu da biliyorum.
Masal anlatmayı biliyor musun?
Evet, biliyorum.
O zaman anlatsana. Ben sütümü bitirene kadar bana masal anlat, olur mu?
<laughs> Uzun yıllar önce bir güzel Rajkumari varmış ve çok büyük bir köşkü varmış. Ve o köşkte bir sürü atlar, filler varmış.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।